Icardi olan şu an Icardi Fenerbahçe'de olsaydı Fener şampiyondu.
Şu an Icardi Fenerbahçe'de olsaydı Icardi zaten 3. maçtan sonra ayrılmıştı buradan, tamam mı?
Niye?
Ya bak şimdi.
Aynen öyle.
Niye? Neden?
Icardi neredeydi?
Niye? Meksika'ya göndermeyiz diye mi?
En fazla Semih'e verecekleri para 5.
Kalsın.
Beraber izliyoruz.
Barış 25 milyon euro, Semih 7 milyon euro. Bunu mu diyorsun ya?
Modric'in yerine Arda Güler'i yetiştirmek istiyorum.
Ya uydurma ya sen de.
Aynen.
Vallahi gerçekten.
Ulan ne nasıl bir hamaset yapıyorsunuz bugün ikiniz de ya?
Bunu anca Fenerler uydurur. Sezon sonu Onuachu'yla Uğurcan Çakır Galatasaray'a transfer olabilir.
Bu sezon kapatılması lazımdı.
Uğurcan Çakır çok kötü kaleci.
Olsun, sıkıntı yok.
Onuachu'yu da ikinci Cagney olur size gelirse sana söyleyeyim.
Öyle mi diyorsun?
Evet, kesinlikle.
O zaman desteklemiyorum, vazgeçtim.
<laughs>
<laughs>
Durana kadar mı konuşacağız? Buyurun.
Maç Tepki kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Taraftar Masası konseptimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ben Mertcan, Bilal ve Ender'le beraberiz. Bugün gene dop dolu bir gün, dop dolu bir hafta geçirdik. Zaten gündem yoğun.
Gündem yoğun.
Zaten Türk futbolunda gündem arkadaşlar yoğundur. Özellikle Fenerbahçe diye bir takım varsa. <laughs> Yani öyle gerçekten.
Vay.
Bu yıl gerçekten Fenerbahçe'nin futbolda yaptığı en iyi şey gündem olmak bence.
<laughs> İyi kötü fark etmiyor.
Açık konuşayım. İyi kötü fark etmez. <laughs> Daha çok kötü ama keşke biraz fark etseydi.
Hı hı. Ne olacak bu Fenerbahçe'nin hali?
Ne olacak Fenerbahçe'nin hali diyenler için bir kurtuluş yolu gözüküyor olabilir.
Daha doğrusu şöyle girebilir miyiz Ender? Ali Koç başkan, Galatasaray şampiyon mu?
Hayda.
Cevapla bak.
Geçen gün bir Galatasaraylı arkasına Ali Koç yazdırmış formasını. Arkasına.
Haklı.
Yani şimdi bu <laughs> geçen arkadaşlara soruyorum, tamam mı, işte hani Galatasaray işte arkadaşlar özellikle Ali Koç Aziz Yıldırım gelsin Fenerbahçe başına diye.
Ali Koç bizi terk etme.
Hepsi Ali Koç diyor. O zaman gelmemesi lazım demek ki. Yani
Peki Aziz Yıldırım varken Fener şampiyon olabiliyor muydu?
Ali Koç'tan <laughs> daha çok oluyordu.
Ali Koç evet doğru. Orana vurduğumuz zaman öyle. Peki sence şimdi her şeyi bir kenara bırak. İlk önce şuradan başlamak istiyorum. Dedin ki işte Galatasaray şunu puan kaybeder falan filan, bize buradan halamıza selam yollattın. Teşekkür ederiz. Halamızı da burada anmış olduk. Ne oldu?
Ben o maç bak o videoda aynı zamanda şunu dedim. Yani ligin sonunda bir şey olur. Ali Koç gene ya aday olacağım aday olacağım bir şey de oldu.
Lafı kıvırma kardeşim. Soruma cevap ver. Burada bak bu kanalın izleyicileri hiç kimseye benzemez.
Kardeşim puan tam puan kaybeder abi tamam.
Evet.
Derbi maçında puan kaybedecek işte.
<laughs> Yeneceksiniz sonra bir de Konya'yı kaybedecek şampiyonsunuz. Hala bunu mu?
Yeneceğiz. Hatta sana bir şey söyleyeyim. Ertem Şener'in bir yorumu var. Aziz Yıldırım sayesinde Fenerbahçe maçı kazanacak diyor.
Peki ben sana...
Katılmıyorum Ertem Şener. Her zamanki gibi katılmıyorum.
Hayır, şimdi Konya'da puan kaybetmesi de önemli değil ki. Bir hesaplar mısın? Fener'in puanı kaç?
Ne hesaplayayım?
93.
93. Kaç maç kaldı?
90. 2 maç.
2 maçta kaç puan alabilir?
6.
6. 93 artı 6.
99.
Galatasaray'ın puanı kaç?
99.
E tamam.
<laughs> Nasıl şampiyon olacak mesela?
Tamam, puan eşitliği.
Şöyle biz kazanacağız. Ondan sonraki maçlara Galatasaray psikolojik durumu çok kötü olduğu için bir daha kaybedecek.
Puan eşitliği. Tamam, ikisini de kaybetti Galatasaray.
E tamam.
Tamam.
Fener de kazandı. Fener şampiyon oldu.
Averajdan biz kazanırız.
99-99. Hangi avaraj?
Averaj. İkili averaj.
Hangi avaraj? İkili avaraj.
Tabii. İlk maç 0-0 bittiği için,
Halledeceğiz.
Tamam.
ikinci maç sizi yendikleri için direktman
Kesin yani.
Evet.
şampiyonlar tabii. Evet.
Evet, Bilal'e futbolu öğrettik arkadaşlar.
Buradan yine kime selam yolluyoruz?
Evet, futbol 101 dersi, Süper Lig 101 dersi. Teşekkürler hocam, <laughs> sağ olun.
<laughs> Rica ederiz.
Evet.
Yani bunun sonunda kime selam yollayacağız bilmiyorum.
Bu arada
Geçen yine halamıza selam yolladık da bundan <laughs> kime selam yollarız bilmiyorum.
bu sezon istatistiksel olarak Fenerbahçe en çok gol atan, Galatasaray en çok gol kurtaran takımmış.
Bak yine bak şimdi arkadaşlar donumda
Fenerbahçe çok gol atıyormuş, öyle mi?
bak.
Evet, biz golleri atmayı iyi biliriz. Rahat olun.
Peki en az gol yiyen takımı kim?
Galatasaray.
Galatasaray. Peki sence bu önümüzdeki iki maçta en çok gol atan takım değişir mi değişmez mi?
Süper beşleşme. Kardeşim en çok gol atan takım değişmez de en az gol yiyen takım değişebilir.
Nasıl değişecek?
Hayda.
<laughs> Yiyince görürsünüz.
Bu arada biz de en az gol atan ve en çok gol yiyen olabiliriz yani.
Kaç tane atacak? Evet.
<laughs>
Siz de ayrıca
Bu
Sizinkisi farklı bir rekor.
bir rekor kırdınız.
konuda da bir rekor kırmış olabiliriz.
Şimdi Ali Koç Aziz Yıldırım olayında toparlamak gerekirse arkadaşlar, Ali Koç'un zaten gitmesi gerekiyordu. Ben varsam şampiyon yapmazlar diye sen burada dalga geçtin, tamam mı? Esprisi parodisini yaptık. O zaman sen olmayacaksın. Çünkü bu taraftar
Net.
O zaman peki sence niye Ali Koç tekrar aday oldu?
şampiyonluk istiyor. Kardeşim ben demedim mi size?
Ali Koç yüzsüz bir adam mıdır? İki yüzlü müdür?
Abi
Soru arkadaşlar, soru.
Ali Koç'un bir dediği bir dediğini tutmuyor. Hani benim lafım beni bağlamaz kafasında bir insan. Bak vallahi öyle. Hani karakter bak, hani adamın kişiliği öyle.
Sinan Engin şeyinde, tonunda.
Ya öyle harbiden, hani bir gün bir şey diyor, bir gün başka bir şey söylüyor. Ya zamanında şey dediler ya, başkan niye bizi çağırdın dediler, madem ligden çekemeyecektin. Mesela.
Peki o bunları söylüyor.
Hı.
Fenerbahçeliler niye inanıyor hala?
İnanmıyor ki.
İnanmıyor musunuz hala?
O yüzden Saadettin Saran gelecekti. Ali Koç aday olunca onun lehine çekildi. Ama Aziz Yıldırım bir geliyor şimdi. Gümbür gümbür.
Öyle mi diyorsun?
Peki.
Gümbür gümbür.
Peki Mourinho'yu da getirecek mi?
Aynen. Asıl mevzu bu.
Bak sana dedim ya az önce Galatasaray derbisinde Aziz Yıldırım sayesinde Fenerbahçe kazanacak diye.
Mourinho.
Ertem Şener şunu söylüyor.
Hı hı.
Aziz Yıldırım diyor ki Jose Mourinho
Allah'ım Ertem Şener'e kaldık ya Rabbi.
Konyaspor maçını izledi diyor, tamam mı Aziz Yıldırım Jose Mourinho için. Şimdi Fenerbahçe futbolcular şunu düşünüyor. Jose Mourinho o zaman seneye gelecek, Aziz Yıldırım zaten gelir. Fenerbahçe Galatasaray derbisini izlemez mi? İzler değil mi Jose Mourinho mantıken? Konyaspor maçını izlediyse.
Hı hı.
Güzel gözüküyor adamın gözüne. Hani bizi sevsin diye yaranmak için, biraz daha böyle övgü almak için belki daha iyi oynayacaklar.
Peki bir şey diyeceğim.
Psikolojik durum, mentali daha yüksek olacak diyor. Bu sayede daha farklı bir Fenerbahçe göreceksiniz o derbi maçında.
Peki İsmail Kartal bu denklemin neresinde?
Konuşmasın.
Peki Ertem Şener'in arkalardan bir yerden uydurma ihtimali var mı?
Herkesin var.
Evet. Yani onu da gözünün önünde bulundur yani.
Bizim de var. Herkesin var abi.
Aynen, Ertem Şener sadece çok güvenilir tek kaynak değil yani Mertcan'cığım.
Ama bak. Ama Aziz Yıldırım Jose Mourinho'nun o maçı izlediğini söylüyor. Bak bu net doğru bir şey.
Yani Fenerbahçe'nin şampiyonluk kupasını bu seneki lig şampiyonluğunu kaybettiği maçı izlemiş Mourinho öyle mi? Ve demiş ki ikna olmuş, ulan bu takıma gideyim bir de ben şampiyonluk kaybettireyim mi demiş.
Vallahi bilmiyorum ama en azından şöyle düşün. Astrologlardan daha güvenilir bir kaynak direktör yani.
Aynen öyle.
Allah, astrologlardan vazgeçti.
Sonunda, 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 sonunda.
Tebrikler. Meral Güven bizi bitirdi.
Ve hala da Fenerbahçe gözüküyormuş bu arada. Kartlar göstermiyormuş hala.
Hala mı?
Hala buradayız.
Nasıl bir kart arkadaş? Nasıl bir kart?
Fakirin ekmeği umut.
Evet.
Taraftar olarak bizimkinin hiçbir önemi yok.
Sizde de bir başkanlık yarışı var bu arada. Evet.
Yani bizim için bizimkinin hiçbir önemi yok.
Erden Timur artık yok.
Yani teoride yok diyorlar ama
Ha?
Evet ama arkadan destek verecekmiş.
pratikte olacağını düşünüyorum. Biraz gönlünün alınması lazım diye düşünüyorum.
Ne oldu ki?
Neye ne oldu?
Yani niye gönlü alınıyor bu adam?
Şu konuda biraz yalnız kaldığını düşünüyor.
Hayda.
Neden yalnız kaldı sence?
Kardeşim Fatih Terim de onu demişti zamanında.
Sen öyle değil, öyle değil.
Yalnız kaldık falan.
Bu ama doğru.
Ne oldu?
Fatih, bir nevi Fatih Terim'e yaptığını yaptığı yönetim.
Peki neden?
Hani bilerek yapmadılar da bilerek isteyerek fazla gerilimi arttırmamaya yönelik hareketlerdi onlar.
Anladım.
O
Erden Timur'un açıklamaları biraz keskin miydi yani?
Erden Timur'un hangi açıklamaları?
Yani neden o zaman gerilimi tırmandırmak için adamı yalnız bıraktılar ki tırmandırmamak için?
Ya hayır, Erden Timur'un değil. Yine işin içine saygıdeğer başkanımız, Fenerbahçe'nin başkanı, bizim de desteklediğimiz Ali Koç'un söylemleri.
Ali Koç.
Ali Koç'un söylemlerinde kulüpteki Erden Timur dışındaki yöneticilerin tepkisiz kaldığını düşünüyorlar. O konuda yalnız kaldığını düşünüyor Erden Timur ki bence de haklı.
He.
Jose Mourinho Fener'e gelebilir. Sıkıntı yok. Ama Aziz Yıldırım başkan olduğu bir Fener'e gelirse kardeşim ikinci hafta Jose Mourinho'yla istifa eder gider yani. Aziz Yıldırım gönderemez.
Çatışır diyorsun. Çatışır.
Evet. Bir şeyden kariyerinin başında Jose Mourinho'nun ilk Benfica ile anlaşıyor. Benfica'dan gönderiyor başkan bunu. Niye gönderiyor biliyor musunuz?
Tabii.
Odaya giriyor başkan. Odada nasıl bir durumda biliyor musun? Masasının üstüne ayağını atmış, karısıyla telefonda konuşuyor ve hiç istifini bozmuyor.
Kral.
Hiç istifini bozmuyor.
Alfa.
Aynen.
Alfa.
Telefonu da kapatmıyor.
Böyle bir adam lazım size. Hemen alın.
Jose Mourinho.
Hemen yarın gelsin.
Seneye gelecek bekle sen birkaç aydır.
Neden?
Gelecek ya.
Çünkü o ara o 10 maçlık 9 maçlık serüvende iyi bir galibiyet oranı yakalıyor. Nasılsa ben buyum diyor. Böyle böyle çalışırım diyor.
Peki. Ali Koç odaya girdiğinde İsmail Kartal ne yapıyordur?
Heh.
Bir şey yap.
Bence tavla oynuyordur.
Vallahi ne yapıyordur abi böyle bilmiyorum yani İsmail Kartal'ın hareketleri bende artık yok.
Ben söyleyeyim mi?
Ben kötüyüm aynen filan.
Ben kötü.
<laughs> Aynen ben kötüyüm.
Ali Koç odaya girdiğinde büyük ihtimal İsmail Kartal Mert Hakan'la tavla oynuyor olabilir.
<laughs> Ver.
Yancısı da Serdar Dursun. Bu yüzden Ali Koç Başkan. His
Ali Koç
Ya bir dur.
takımı olarak
O lafı çok etmesek daha iyi.
başkan, diğer takımlar şampiyon.
Bu lafları etmesek daha iyi olur arkadaşlar.
Ali Koç Başkan.
Fener hariç herkes şampiyon. Harbiden Başakşehir oldu, Trabzon oldu, Beşiktaş oldu, Galatasaray oldu.
Ya şimdi
Bir Fener olamadı.
<laughs> Fener olamadı.
Beşiktaş ne oldu?
Beşiktaş demişken
İki kere şampiyon oldu lan.
Haftaya kupanız var Ziraat Bey.
haftaya Türkiye Kupası, Trabzonspor kazanma şansımızın çok az olduğu bir maç.
Sen gideceksin, izleyeceğim, ne yapacağız, nasıl?
Yok, gitmeyeceğim. Gidecektim eğer Anadolu'nun bir kentinde oynansaydı, güzide kentlerimizden.
Ama İstanbul'da.
Ama İstanbul Zulümpiyat Stadı.
Aynen.
Stadın güzel tek yanı var. İsmi Atatürk olması.
Hı.
Başka hiçbir güzel tarafı yok. Buradan Tolga Zengin'e de selam olsun.
Futbol oyunu.
O söylemişti bunu.
Aynen öyle.
Bu arada ben Trabzon alacağını düşünüyorum o maçı.
Ben de Trabzon'u bir adım 51'e 49 Trabzon önde görüyorum.
Ben de.
Yani çok iyi oyuncuları var. Onu açıyor Mönye. Bizde öyle adamlar yok.
Bir de
Var da oynamıyor.
Bir tane var.
Mesela Abubakar oynamıyor. Hiçbir şey alamadık.
sizin takımda hiçbir şey yok kardeş.
Ya Semih işte Muçi.
Oyun yok. Bak.
Oynarsa Musrati Fernandes. Musrati biraz dikkatli
Onları geç.
Bak ne diyor? Onlar oynarsa.
oynaması lazım.
Jackson Muleka
Onların
Oynarsa.
var sizde be.
oynayıp oynamayacağından da emin değiliz.
Jackson Mulek.
Bir de zaten oyun yok.
Savunma çok kötü savunma.
Oyun yok ki oğlum, oyun yok.
Oyun yok. Savunma da çok kötü.
Kaleci zaten. Kaleci de bence sizin değil.
Trabzon'u önde görüyorum ama tabii ki de gönlüm Beşiktaş'tan yana tabii ki yani.
Gönlümüz.
Benim de gönlüm Beşiktaş'ta yana Fenerbahçe olarak. Kesinlikle Trabzon'dan yana değil arkadaşlar.
Hayda. Kuştaş. Kuştaş.
Benim gönlüm Trabzon'dan yana arkadaşlar.
Ya sen var ya nasıl bir şeysin ya gerçekten.
Yani bu maçta
Neden? Peki bir sorsana neden?
Neden?
herhangi bir sebebi yok.
<laughs>
Normalde sebepsiz yere Trabzon'u destekliyorum.
Ya git şu tarafa çeksen videoyu.
Çünkü şöyle bir şey var.
Rize olsa destekler miydin?
Trabzon'un...
Hayır, neden destekliyor biliyor musun Trabzon'u?
Hayır bak.
Sana söyleyeyim mi?
Niye?
Neden?
Fener'e o kadar bir şeyler attılar. Fener'i bozdular. Şampiyonluktan ettiler.
Hoşuna gidiyor, hoşuna gidiyor.
Hoşuna gidiyor.
Yani evet.
Bak.
Ya var ne
Olabilir.
<laughs> Holiganlığı destekleyen bir adam.
ya? Abi
Holiganlığı desteklemiyorum ama bu maçta Trabzon'u destekliyorum.
Tasvip etmiyorum. Bu seneki Trabzonspor'un o maçtan sonra hiçbir şey kazanmaya hakkı yok.
Neden Trabzon'u destekliyorum? Sadece şunun için destekliyorum.
kapatılması lazımdı.
Sezon sonu Onuachu'yla Uğurcan Çakır Galatasaray'a transfer olabilir.
Bu sezon kapatılması lazımdı.
Uğurcan Çakır çok kötü kaleci.
Olsun, sıkıntı yok.
Onuachu'yu da ikinci Cagney olur size gelirse sana söyleyeyim.
Öyle mi diyorsun?
Evet, kesinlikle.
O zaman desteklemiyorum, vazgeçtim.
<laughs>
<laughs>
Bir şey soracağım abi. Semih seneye kalır mı?
Yani tekliflere bağlı tabii ki. İyi bir teklif gelirse satılmasını istiyorum.
Kardeş iyi bir tekliften kastın ne Ender'cim?
20 milyon üzeri.
Sence 20 milyon verir mi herhangi bir takım Semih'e?
Vermiyorsa tamam, devam etsin bizde.
Okey. Kalacak kardeş. En fazla 7,5 falan verirler Semih'e.
Kalsın.
7,5 ne abi?
Kalsın.
En fazla bak, en fazla Semih'e
İyi bu Semih, iyi bu arada abi.
Kalsın.
verecekleri para 5-7,5 arası.
Semih gibi futbolcunuz var mı?
Kardeşim bak, Semih gibi futbolcumuz var ya da yok. Mevzu bu değil. Ben sana diyorum ki Semih'in
Ne? Barış Alper'e kaç verirler?
ederi
Barış
Barış abi ya.
Barış Alper'e ara dönemde, ligin yarı döneminde 15 milyon euroluk teklif gelmiş.
Alper'e kaç verir? Hı hı. Hı hı. Ya he canım ya, he ya. Semih, inanmıyorum.
İnanmıyor musun? Tamam.
Semih belki 5 yaş küçük Barış Alper'den.
Arkadaşlar bu videoyu buraya yazıyorum. Taraftar Masası ikinci videoda
Öyle zaten.
Evet.
söylüyorum.
Ya abicim bu adamların alerjisi var,
Hatta 6 yaş genç.
Taraftar Masası ikinci masada söylüyorum.
alerjisi.
İkinci masada. Taraftar Masası ikinci yayında söylüyorum. Sezon sonu Barış Alper eğer bak sezon sonu gönderirlerse 25 milyon euro.
Sezon sonu.
Aynen. Barış Alper 25 milyon euro, Semih 7 milyon euro, öyle mi?
Avrupa Kupası'ndan kardeşim, Avrupa Kupası'ndan sonra giderse en az
Tabii Avrupa Kupası'nda Galatasaraylılar oynatılıyor. Hamit Altıntop var.
45-50 milyon euroya Barış Alper gidecek.
Menajer oyunları.
Boş verin bu arkadaşı. Görürsünüz bak.
Beraber zeki.
Barış 25 milyon euro, Semih 7 milyon euro. Bunu mu diyorsun yani?
Semih neden 7 milyon euro?
Neden?
Semih Galatasaray'da oynasaydı şu an kaç milyon euro olurdu?
Ya ben ne bileyim kaç milyon euro oldu.
O sezon sonu 50 milyon euroya giderdi bak.
Boş ver Semih. Bak ben lig performansına bak diyorum kardeşim.
Bak oynadığı takım. Bak oynadığı takım, kimlerle oynadığı, hangi ambiyansta oynadığı, ne yaptığı hepsine bakacaksın ki.
Tamam.
Tamam.
Beşiktaş'ın şu anda Beşiktaş eğer, bak sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Şu anki durumunda, şu anki oynadığı takımda bak 5 ile 7,5'tan fazla vermezler.
Beşiktaş eğer küme düşme, Beşiktaş küme düşme tehlikesi yaşamıyorsa Semih'tir en büyük şeyi. Sebebi. Bak küme düşerdi Beşiktaş bu kadroyla.
Tamam işte diyorum ya size. Şu anki Beşiktaş takımında oynayan Semih, Beşiktaş takımından dolayı en fazla 5-7,5 eder.
Yok abi.
Şu an Galatasaray'da oynasaydı
İnan kesinlikle adam forvet bir kere. Yani bu nasıl bir kıyas?
ya kardeşim ne
Bu nasıl bir
Bence
alakası var forvet
kıstas
bir şey söyleyeyim mi?
ya?
ya?
Forvetle ne alakası var?
Her şeye rağmen çok iyi olduğu için daha fazla eder abi.
Ben kötü demiyorum bak Semih'e.
Aynen öyle. Aynen.
Kötü demiyorum.
Ya sen de Hamit Altıntop'ta hepiniz tutturmuşsunuz kardeşim bir Galatasaray sevdası.
Kötü değil zaten.
Aynı şey milli takımda da var. Galatasaray lobisi. Aynı şey federasyonda da var. Bu sene hepsini gördük.
Ne bu ya harbiden?
Okey.
Neymiş?
Tamam abi yeter ya.
Neymiş? Türk futbolunun bana ihtiyacı olduğu kadar benim Türk futboluna ihtiyacım yokmuş. İşte böyle adamlarla buraya kadar.
Şu konuşma muhabbetlere bak. Bu arada yani
Bence bunlar söylenmeli. Bunları duymalıyız.
Asla, asla.
Aynen öyle.
tamam ben sana daha doğru bir şey
Ben bu konulara
O zaman git kardeşim.
söyleyeyim.
O zaman eğer Türk futbolunun sana ihtiyacı yoksa sen niye oturuyorsun o koltukta?
katılmıyorum.
Yanlış mı?
Hayır.
Aynı Ali Koç'un açıklaması gibi.
Git abi. Git abi.
Git abi o zaman.
Hayır, yanlış söylüyorsun şu an. Türk futbolunun ona ihtiyacı var.
Bak Türk futbolu tamam.
Onun Türk futboluna ihtiyacı yok.
Onun yoksa gitsin o zaman, tamam.
Kardeşim, Türk futboluna ihtiyacı olduğu için orada.
Ha.
Yani Türk futbolunun Hamit Altıntop'a ihtiyacı var diyorsun, öyle mi?
Evet. Adamın söylediğini söylüyorum Ender'cim bak.
Tamam, sence var mı yok mu?
Bence yok.
O zaman gitsin.
Gerek yok. Hamit gibi milyon tane adam var.
Aynen öyle.
Ondan daha iyi yapacak adam var.
Aynen öyle.
Gerek yok. Ama Hamit'in orada niye olduğunu siz benden daha iyi biliyorsunuz arkadaşlar.
Aynen öyle. Evet. Galatasaray arkadaşım bunu söylemesi de bir tezat yani gerçekten.
Geç.
Bu arada Arda Güler'le ilgili de
Semih gerçi gitmez büyük ihtimalle.
Semih gitmez de gidemeyecek ya. O
Arda Güler konusunu açalım arkadaşlar. Arda Güler önemli şimdi.
ya Arda Güler mevzusunu açmaya gerek yok.
Hala da bir Fenerbahçe
Karışmayın.
Arda Güler.
gururu.
Adama karışmayın dedim bak, karışmayın.
Arda Güler gerçekten müthiş bir top oynuyor.
Adam bir rahat bırakın. Aynen, adam bir rahat bırakın kardeş. Oynayacak.
Real Madrid'de Modric'le anlaşma yapmayacaklarmış.
Nasıl hoşuna gitmiyor görüyor musun?
Modric'in yerine Arda Güler'i yetiştirmek istiyorlarmış.
Ya uydurma ya sen de.
Aynen.
Ulan nasıl bir hamaset yapıyorsunuz bugün
Vallahi gerçekten.
Bunu anca Fenerler uydurur.
ikiniz de ya?
Gerçekten öyle ya.
Madridler falan bunu duysa var ya, İspanyollar affedersin bir taraflarıyla gülerler.
Gerçekten öyle. Artık
Ben de öyle gülüyorum şu an.
<laughs> Allah Allah.
Madrid'in yeni favorisi Arda Güler.
Ya kardeşim.
Bunu da mı Ertem Şener söyledi?
Hayır bunu ben söyledim. <laughs> Mert Çapraz söyledi. <laughs>
Ancelotti değil yani.
Oy oy oy.
Ancelotti söyleyecek, ben inanıyorum bunu.
Kardeş.
Hadi bakalım. Jose Mourinho konuşması.
Bundan 5-6 yıl sonra sen şunu duyacaksın Avrupa sokaklarında.
İşte ben Vinicius Junior gibi oynuyorum. Ben Arda Güler gibi oynuyorum diyecek çocuklar.
Kesinlikle Arda Güler'e son destek, tam destek, hep destek.
Aynen öyle.
Kesinlikle öyle.
Onda bir şüphe yok.
Evet arkadaşlar, Mbappe olayı var bir de. Mbappe PSG'den ayrılıyor artık biliyorsunuz. Bir devir sona eriyor.
Bir zahmet ayrılsın artık.
Hele şükür, hele şükür diyorum.
Ayrılsın nereye gider diye soruyorlar.
Fener'e gelir mi?
Mbappe Real Madrid'e gidecek diyorlar. Ben sana söyleyeyim Mbappe nereye gidecek?
Ben Jose Mourinho'nun yerinde olsam şey derdim. Mbappe ile konuştum derdim.
Daha bir etkili olurdu. Değil mi?
Zaten yalan söyleyeceğim, bari böyle söyle. <laughs>
Ya bak. Mbappe Real Madrid'e gider mi? Gider kardeşim. Çok da güzel gider.
Evet, iyi olur. Real Madrid'de.
Hak eder.
Peki bu sene Şampiyonlar Ligi şampiyonu kim olur? Dortmund mu Real mi?
Abi ben tabii ki Real taraftarındayız.
Ben de Real.
Ben Dortmund her zaman gördüğünüz gibi ezilenin, kötü düşenin,
Ezilen ne alaka abi?
Normalde ya
oğlum güçsüzün yanındayız yani.
Hak, güçsüz olabiliyorsan <laughs> yani kaybedecek o zaman.
doğru doğru. Ben de öyle ama Real işin içine girince akan sular duruyor kardeş.
Ya abicim bu Galatasaraylıların Real sevdasını da anlamıyorum.
Real.
Şampiyonlar Ligi'nde en çok kazanan birinci takım Real Madrid.
Evet.
İkinci takım Barcelona. Dortmund bir kere bir kere kazanmış.
İnşallah iki kere üç kere falan olur.
Ben Harry Kane'e üzüldüm bu yıl ya. Adam hiçbir şey kazanamıyor ya.
İyi oldu.
Ben Harry Kane'e hiçbir şekilde üzülmedim.
Bak o kadar sana Galatasaraylı olduğun için o kadar sana yüklendik ama ilahi adalet tecelli etti.
Orada gol kralı bu arada ligde.
Aynen öyle.
Galatasaray o offside pozisyonuyla Bayern Münih'e elenmişti yani. O gruptan çıkamamıştı. Bayern Münih olmayan bir offside'dan Real Madrid'e elendi.
Aynen öyle.
Haklılar ama ilahi adalet.
Ama yapacak bir şey yok.
Harbiden burada Cenab-ı Rabbim
Ne diyor kitap? Men dakika dukka.
O ne abi?
Yani tercümesini yapıyoruz.
Allah Allah bulur.
Eden bulur.
Neden bulur mu?
Eden bulur mu bilmiyorum, Eden bulur mu? Şöyle abi, Okan Buruk yani bir şey söyleyeceğim, biraz abartıldığını düşünüyorum ben.
Neyi abartılmış?
Okan Buruk'un abartıldığını düşünüyor.
Abi abartıldığını düşünüyorum. Adama zaten çok yıldızlı bir takım verdiler. Herkes oynatırdı o takım böyleydi.
Kesinlikle.
Peki
Kime versen oynatır.
Icardi olan her takım şampiyon olur.
Hayır, Icardi değil, alakalı değil sadece abi. Hepsi yani
arkadaşlar, Galatasaraylı arkadaşlarım,
Icardi'si olan şampiyon olur bu ligde.
o kadar değil de yani. Beşiktaş versen olmaz bu arada.
yorumlarda ayrıca bunun için gülün. Yani
Kardeşim Icardi'si olan şampiyon olur diyorum ben. Kötü bir şey mi söylüyorum?
Hayır, Beşiktaş'a versen olmaz mesela Icardi.
Bütün gülme emojilerini sadece bu yorumlar için yapabilirsiniz.
Olur. Beşiktaş zamanında sadece Mario Gomez de şampiyon oldu. Başka bir adam yoktu. Defansta yine Necip oynuyordu.
Bence Mario Gomez Icardi'den daha sağlam bu arada.
Ya onu karıştırma. Icardi'si olan şu an Icardi Fenerbahçe'de olsaydı Fener şampiyondu.
Şu an Icardi Fenerbahçe'de olsaydı Icardi zaten 3. maçtan sonra ayrılmıştı buradan, tamam mı?
Niye?
Ya bak şimdi.
Aynen öyle.
Niye? Neden?
Niye?
Icardi neredeydi?
Meksika'ya göndermeyiz diye mi?
Yes. Bu kadar
Ne?
<laughs> Meksika'ya göndermeyiz diye.
basit. Kardeşim Fener öyle bir takım.
He. Yok. Yok.
Geçin o işleri.
Fener bir takım değil kardeşim.
Düşünmüyorum ben.
Disiplin diye bir şey var ya.
Türkiye'de Icardi'nin oynayabileceği tek bir takım var, o da Galatasaray.
Icardi Fener'de olsa Fener şampiyondu.
Yok kardeşim, geçin o. Ya bir daha 2 sene gitsin Fener'e.
Bir de
Ya öyle bir evren yok.
İlk haftadan sonra gider, bırakır bu işleri.
Öyle bir evren yok.
ya bak şimdi sen şu an bir şey aratıyorsun ortaya boş boş da.
Öyle bir evren yok.
<laughs> Neyse. Ya bak ben demeye çalıştığım şey şu ya.
Ne?
O takımın başına kimi koysan hiçbir şey yapmasan bile takım kendi kendine zaten şampiyon eder abi.
Ya ceketini koy şampiyon olur.
Aynen aynen.
Ceketini koy
Öyle mi?
Katılıyorum, katılıyorum.
şampiyon. İsmail Kartal da öyle bu arada.
Ya harbiden.
Fener'in kadrosu da müthiş.
Fenerlerin kafası şu an çok karışık.
Abi Fener'in kadrosu o kadar müthiş değil bence.
Nasıl değil? Kim kötü?
İyi.
Kaleci kötü. Livakovic.
Hayda abi, adam Dünya Kupası finalisti, Avrupa Kupası finalisti. Daha kimi bulacaksın ki?
Abi bir şey söyleyeyim mi? O yediği gollere falan bakıyorum ben, gerçekten sinirim bozuluyor ya. Gerçekten sinirim bozuluyor. Şaka değil.
Demek ki sizde oynamıyor dayı.
Artı abi bizim Fener'de şu var bak şimdi genel olarak. Topu abi çok güzel götürüyor tam ceza sahasına. Ama bir golü bulamıyor.
Şimdi bu denklemde Livakovic nerede?
Dzeko sağ olsun.
Ben onu anlamadım.
Hayır ya bir de ikisi de kötü yani.
<laughs> Yani.
Livakovic abi şöyle bir şey var.
He, atanı da kötü, tutanı da kötü diyorsun.
Atan tutan belli yok.
Atanı kötü dediğin adam 20 gol atmış. Ligde gol krallığında ikinci. Ne diyorsun?
Kardeşim adam oynadı. Yani şeyden sonra bu mesela ben sana şimdi Ocak ayından sonra oynamadı 7.
Ocak ayından sonra.
Doğru diyor.
Ocak ayından sonra oynamadı.
Doğru diyor. Hele Olympiakos maçları.
Ki artık ilk 11'e girmiyor artık. İlk 11'de başlıyor fark ettiysen. Batshuayi başlıyor.
Sizi bu sene Avrupa geri düşürdü diyebilir miyiz? Avrupa'daki oynadığınız tempo sizi geri düşürdü diyebilir miyiz? Galatasaray elenmesi Galatasaray'ı şampiyon yaptı diyebilir miyiz?
Abi ben öyle bir şeye hiçbir zaman katılmam. Yani şöyle ki işleyen demir paslanmaz diyorum.
Nasıl? Hayda. O zaman sizin şampiyon olmanız lazımdı yani.
Kardeşim.
Neyse arkadaşlar.
Yani bizim oradaki sıkıntı bak ben sana söyleyeyim. Bizim sıkıntımız içeride. İçte.
Bence de.
Ya bu videonun
Aynen.
Kendinizde aramalısınız.
başında konuştuğumuz konular var ya.
Çuvaldızı kendinize sokun.
Ben arıyorum abi zaten. Biz niye Ali Koç Aziz Yıldırım şu an en çok tartışılan konu Türkiye'de futbolda şu an. En çok konuşulan konu o birkaç gündür. Niye?
Neden?
Abi Fenerbahçe'nin sıkıntı içte zaten ya.
Tekerrür eden başarısızlıklar silsilesi.
Yani o içerideki şeyi çözemiyorsun ki daha başkan, teknik direktör hala daha buradayız biz. Daha futbolcu inemedik bak ha, daha oraya gelemedik.
Doğru söylüyor. Fenerbahçe Euroleague'de Final Four'da tebrik ediyorum Fenerbahçe'yi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yine basketbolda iyisiniz.
Bu arada dünyanın en iyi futbol takımları Fenerbahçe 20. sırada, Galatasaray 28'de ağla.
<laughs> Nasıl yani?
Vallahi öyle bir liste yapmışlar.
<laughs> Kim yapmış oğlum?
Öyle bir liste yapmışlar. <laughs> Biz 21'de siz 28'desiniz.
Tamam.
Ne?
Buradan listeye yapan arkadaşa teşekkür ediyorum.
Kim yapmış bunu?
<laughs> Bilmiyorum ki. Ya bir yerde gördüm.
6C'den 6C'den <laughs> Mertcan Fırat mı?
442 muydu neydi ya bir şey.
Kim yapmış bunu?
<laughs> Ya bir de öyle bir liste var. Dünya voleybol takımları listesinde de birinci sırada Türkiye milli takım voleybolumuz var.
Kadın voleybolcularımızı kutluyoruz burada.
Gerçekten Türkiye bak futbol hariç diğer sporlarda iyiyiz aslında.
Evet, futbola çok yoğunlaşmamız lazım.
Ya dünya.
Bir dakika, Berkan'ı konuşmamız lazım.
<laughs> Berkan'a kadar ağlıyorum ne olur şimdi?
Berkan'ı bir anlatsın bize.
Tatlı.
Berkan nasıl bir gol atıyor?
Berkan'ı
Nasıl Fransa'dan gelen adam? Dalga geçtiler. Biz Krunic çekiyoruz. İşte biz ilk yarıda Krunic aldınız. Ondan sonra defansa Çağlar'ı aldınız. Bilmem ne aldınız.
Çağlar demesek.
Bonucci'ler, Monucci'ler.
Bonucci'yi getirdiniz.
Çağlar
Dediniz ki biz bu 3 tane çok star oyuncu aldık. Galatasaray döndü döndü. Berkan'ı mı aldı dediniz. Adam en kritik maçta çıktı. Tüm fişi çekti.
Bütün hayallerinizi yıktı yani.
Fişi çekti Berkan.
ummadık taş baş yarar demişler arkadaşlar.
Ne diyorsun? Galatasaraylı bir yorum yapsın.
Yani yorum yapmaya gerek yok. Golü açın, golü izleyin arkadaşlar.
Herkes öyle şey.
Kariyerinin golü. Bir daha öyle bir gol atar mı bilmiyorum. Atamaz herhalde.
Ama en kritik yerde atması.
Aha. Aynen. Bir de Berkan hayatında herhalde ilk defa böyle düzgün şut çekmiş olabilir.
Berkan'a haksızlık ediyorsunuz.
Ben haksızlık etmiyorum. Yani şut konusunda adam yok.
TT'ye de haksızlık ediyorsunuz bence.
Ha ya bırak şimdi buradan Tete'yi bağlarsan <laughs> ben tamam kardeş.
TT gel ben.
Ali Koç başkan olsun, Tete de bizde kalsın. Anlaşalım mı?
TT ama her maç ilk 11'de oynayacak.
Var mısın? Tamam. Ali Koç sizde başkan kalacak ama.
O da olmadı.
<laughs> Onu bile kabul etmiyor.
Anlaşalım.
Onu bile kabul
O şey.
<laughs> Ne oldu?
etmiyor.
Ya yok abi bak şimdi bana desen ki Ali Koç sizde kalsın biz U19 takımı çıkak ben yine kabul etmem. <laughs> Vallahi etmem abi yok.
Biz öyle şeyler
Hayır.
Sen buzdolabını unut.
yapmayız kardeş.
Diyoruz abi gitti.
Buzdolabını unut.
Aziz Yıldırım neyi vardı ya? Ne isteyebiliriz?
Mourinho.
<laughs> Mourinho. Gelirken Portekiz'den bir şeyler getir abi. Öyle.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Portekiz'in nesi meşhur?
Nesi meşhur?
Trivelası. Buradan da Quaresma'ya selam olsun.
Aynen.
Özledim. Bir an özledim.
Tamam.
Beşiktaşları mazur gör. Psikolojim bozuk.
<laughs> Ne zaman
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bugün bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Fenerbahçeli arkadaşımızın hazin sonu.
Aynen öyle.
Galatasaray'da seneye bekleyeceğim ben Galatasaray'da rahat olun.
Galatasaraylıların son gülen iyi güler. Berkan güldürdü Galatasaray'ı. Beşiktaş zaten yani bu kadar.
Evet arkadaşlar.
Ender'in suratı.
<laughs> Evet.
Ne yapıyoruz?
Kanalımıza abone oluyoruz, videolarımızı beğeniyoruz, yorum yapıyoruz ve bildirimlerimizi açıyoruz. Sizin kanalınız Maç Tepki'den görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Dikkat edin.